Arkadaşlar merhaba. Bugün B M S Çelik Hasır'ın borsadaki ilk günü. Bugün de güzel yüzde onluk bir tavanla başladı. Son halka arzlarda biliyorsunuz ciddi sıkıntılar oldu bazılarında. Fiyatın yüzde yirmi otuz altına geldi halka arz fiyatının. B M S'de şu an için iyi bir başlangıç gibi görünüyor. Peki devamı gelir mi? Şirketi bir tanımak gerekiyor. Yatırım yapıyorsanız arkadaşlar mutlaka şirketinizi kabaca bilin. Bu e, halka arzda kim hangi lotları almış? Şimdi yurt içi bireyseller e, yüzde doksan sekizini almış hisselerin. Bakın yirmi yedi bin kişi başvurmuş. Normalin bir nokta sekiz katı. Normalde ilk halka arz furyası başladığında yüz katı, yüz otuz sekiz katı gibi oranlar vardı. Bu oran giderek düştü. Şu an için bir nokta sekiz katına göre bence e, yine de şirket e, bugün iyi tavan yaptı. E, bu tabii ki yirmi milyon bir çıkış sermayesi var. otuz ikiye tamamlıyorlar. on iki milyonluk bir e, artış olacak e, ödenmiş sermayede. üç milyon üç yüz, üç yüz, üç nokta üç milyonlukta bir ortak satışı olacak. Tabii ortak satışı olması iyi değil. Yani e, bu halka arzdan alınan paranın e, ortağın cebine değil de şirketin cebine gitmesi lazım. O yüzden ortak satışının olması bir eksi diye düşünüyorum. bir nokta sekiz katı olması e, yine talep gelmiş ama çok fazla da değil. E, yüzde otuz iskonto var. E, o güzel. Birazdan anlatacağım. E, bireyseller dediğim gibi yirmi yedi bin yurt içi kurumsal on dokuz kurum almış. E, yurt dışı otuz yedi bireysel kişi almış. Yurt dışından otuz yedi kişi başvurmuş. Yurt dışı kurumsal bir kişi, toplam e, yüzde doksan sekizi yurt içinde. Burada bu şirketi değerlerken iki tane şey kullanılıyor. Hepsinde indirgenmiş nakit akışı, nakit akışı ve çarpan analizi. Çarpan analizi yüzde yüz olanlar çok pahalı çıkıyor arkadaşlar. İndirgenmin, indirgenmiş nakit akışı şirketin öz değerini daha e, iyi veriyor. Burada yüzde yetmiş indirgenmiş, yüzde otuz çarpan kullanılması kısmen çok aşırı pahalı piyasaya sürülmemiş olabileceği fikrini doğuruyor. Zaten altı doksan iki gibi bir e, fiyat hesaplanmış. yüzde otuz iskontoyla dört seksen yedi halka arz oldu şirket. Burada da yine aynı şey. yüzde yetmişe otuz bakın e, analiz. dört seksen yedi halka açıklık yüzde kırk sekiz, biraz fazla aslında. E, yüzde otuz falan iyi. İşte ortak vesaire işin içine girince kırk sekize çıkmış. E, şirketin faaliyeti şuradan söyleyeyim. Faaliyet konusu ne? Yani ne iş yapar? E, işte çelik hasır, soğutulmuş çelik, çubuk, demir, yüksek karbonlu çelik tel e, tarzı, bu tarz işte gördüğünüz gibi şeyleri imal ediyor. Şimdi bu tabloda önemli olan on sekiz, on dokuz ve iki bin yirmide e, bakın bu şirket ihracatçı bir şirket arkadaşlar. yüzde elli üç ihracat. İhracat payı fazla. O açıdan bir yıldız alıyor.
Yurt içi satışları yüzde elli yedi iken yüzde yirmi, kırk altıya düşüyor. Yurt dışı ihracatları yüzde kırk iki iken yüzde kırk dört ve yüzde elli üçe, yani bir ihracatta e, yıldan yıla bir artış var. Dediğim gibi olumlu. İhracat yaptığı ülkeler İsrail başta görülüyor, yüzde on beş sırasıyla bu ülkeler kabaca son iki bin yirmide. Bilançoya bir hızlıca göz atalım. Bakın bilanço iki bin on sekiz, iki bin on sekiz, on dokuz ve yirmi. E, dönen varlıklar nakit ve nakit benzeri kırk beş. iki bin on dokuzda çok iyi bir yıl geçirmemiş. on sekiz iyi, on dokuzda bir çöküş var. yirmide bir sıçrama var. Tüm bilançoda bu şekilde görülüyor. E, zarar eden bir şirket değil, onu söyleyeyim. E, kırk beş, kırk bir ve yetmiş gibi dönen varlıklarda güzel bir artış var. Duran varlıklarda yine yirmi altı milyondan kırk dört milyona, dediğim gibi bir iki bin on dokuzda yavaşlama sürecine girmiş ama e, sonuçta burada e, ciddi bir yatırım e, olayı var arkadaşlar. <clears throat> Kısa vadeli borçları da yatırıma göre yani çok aşırı bir artış yok. yirmi altı otuz dokuz milyon gibi. Ee, uzun vadeli borçlarında da hafif bir artış. Yani kısa ve uzun vadeli borçlarda sonuçta e, büyüyen şirketler borçlanarak krediyle büyüdüğü için e, hafif bir artış mevcut. Öz kaynaklarında da bakın otuz beş milyondan altmış milyona üç yılda yine bir yüzde yüze yakın bir artış var. Burada şuna dikkat edin. Bakın net dönem kar zararı diyor. iki bin on sekizde beş milyon, iki bin on dokuzda bir nokta sekiz, iki bin yirmide dokuz nokta dokuz. Yani iki bin on sekize göre yüzde yüzlük bir artış var. iki bin on dokuza göre beş katı bir net dönem karı mevcut arkadaşlar. Bu da bir olumlu yıldız. Oranları e, şirketin iyi bence. Cari oranı, likidite oranı, bakın likidite oranı da birin üstünde. Nakit oranı da bir miktar son dönemde iki bin yirmide bir nakit akışında bir azalma var nakitlerinde ama e, genel olarak iyi. Kaldıraç oranı yüzde yetmişe kadar çıkar normalde bu kredide büyüyen şey, şeylerde. Normalde yüzde elli olarak istenir. Yani yüzde yetmiş seksen kaldıraç kullanan şirketler e, daha sıkıntılı. yüzde ellinin altında olması bir artı, tekrar dediğim gibi. Yine kısa vadeli yükümlülükler yüzde otuz altı aktiflerin oranı. Uzun vadelilerin yüzde on üç. Yani çok aşırı yük, e, borçlu değil ama e, tabi bakın burada toplam yükler, yükümlülükler böyle öz kaynaklar yüzde yüz iken, yani şirket mal varlığından fazlasını borçluyken, hani yüz liralık bir şirketin var, yüz iki lira borcun varken yüzde doksan gibi düşünün. Yani yine borç oranı mevcut ama e, dediğim gibi bu yatırımlar duran varlıklarında ciddi bir artış var, yüzde yüz gibi. Öz kaynakları toplam yükümlülüklerin bir miktar artmış olması normal diye düşünüyorum. Burada yine şirketin kasasındaki paralar, bakın vadeli ve vadesiz mevduatındaki paraların sekiz milyondan on üç milyona burada çıktığını, toplamda da yine on beş milyondan on yedi milyona şirketin nakit kasasındaki parasının olduğu görülüyor.
Ee, bakın borçları yine az önce dediğim gibi bir miktar artmış finansal borçlar. Ee, ama büyüyen şirketlerde toplam finansal borçlarında da bir miktar artış var. Ee, çok aşırı bir, yani hafif bir borçlanmayla beraber şirketler büyüyor. Burada yine yurt içi ve yurt dışı satışları görülüyor. Bakın yüz yetmiş sekiz, iki yüz, yüz seksen. iki bin yirmide yurt içi satışları pandemiden dolayı zaten şirket bunu açıklamış. Ee, bir düşüş mevcut arkadaşlar. Ee, satış gelirleri de iki yüz elli sekiz, iki yüz seksen üç ve iki yüz doksan bir milyon gibi, e, bir oran mevcut. Burada burası önemli. Karlılık oranı, yani kar ediyor mu? iki bin on sekizde yüzde altı iken brüt kar marjı iki bin on dokuz kötü bir yıl olmuş bunlar için. iki bin yirmide yüzde on. Yani kar marjı artmış, faaliyet kar marjı artmış, net kar marjı artmış, aktif karlılık oranı bir miktar artmış, öz kaynak karlılık oranı da artmış. iki bin on dokuz bakın kötü bir yıl geçirmişler. yüzde üç iken on beş, on altı, yüzde on altı bir öz kaynak karı oranı var. Burada yine değerlendirme ile ilgili yüzde yetmiş ve otuz, e, hani pahalılık karlılık kıyaslaması açısından altı doksan iki, yüzde otuz iskontolu dört seksen yedi, yani yüzde otuz çıktı diyelim, üç tavan yaptı şirket. E, bu analize göre değerine gelmiş oluyor. E, sonrasında artık nasıl bir şey olacak, e, izleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani şirket çok aşırı borçlu bir şirket değil. E, iki bin on dokuzda kötü bir yıl geçirmiş ama öz kaynaklarını arttırmış. E, iki bin yirmide karını arttırmış. E, bu tarz bir şirket. E, teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz de abone olun diyorum.